Merhaba arkadaşlar, ben Şuayb Çağrı Yener. Kesme uygulamalarıyla devam ediyoruz. Bu bölümde ilk olarak kesmeli çalışma öncesi zamanlayıcı ve sayıcıların kesmesiz çalışma durumlarını inceliyoruz. Arkadaşlar, aslında bir önceki bölümde zamanlayıcı ve sayıcı uygulamalarına baktık. Burada zamanlayıcı ve sayıcının aslında kesmesiz çalışma durumlarına yönelik uygulamalar gördük. Fakat burada ana amaç zamanlayıcı ve sayıcının kendi detaylarını görmekti. Dolayısıyla kesmeli çalışma yapsaydık ne şekilde bir durum ortaya koyacağımızla ilgili bir bilgi vermedik. Şimdi bu bölümde ilk olarak zamanlayıcı ve sayıcıların yine kesmesiz çalışmalarını dikkate alacağız. Fakat bu kez kesmeli çalışmaya giden aşamalarda ileride neyin değişip aslında bize avantaj sağlayacağını göreceğiz. Şimdi ilk olarak bir zamanlayıcı örneğiyle başlayalım. Bu göstereceğim problemlerin ikinci ve üçüncü aşamalarda aslında kesmeli modda çalışmalarını inceleyeceğiz. Dolayısıyla şimdi aradaki farkı görebilmek için kesmesiz çalışma modunu görmeniz ve bu anlamda ileriki basamaklarda yapacağımız işlemlerle aradaki farkı tespit etmeniz son derece önemli. Ayrıca bazı ilave noktalara da bu örnekler üzerinden değineceğim. Şimdi başlayalım. Bu temel olarak bir kare dalga üretme örneği. iki milisaniyelik periyotlarda bir kare dalga üreteceğiz. Dolayısıyla bunun yüzde elli duty cycle'a sahip olduğunu varsayarsak bir milisaniyesinde lojik yüksek seviyesi, diğer bir milisaniyesinde de düşük lojik seviyesini üreteceğiz. Şimdi buradaki hesaplamaları artık biliyoruz. Bunlar temel noktalar. Şimdi daha çok değineceğimiz nokta bu kısım açısından bu tür temel noktalar değil. Çünkü bunlarla ilgili artık yeterince bilgi sahibiyiz. Şimdi benim burada size özellikle vurgulamak istediğim birkaç nokta var. Başlayalım. Buradaki temel aşamaları biliyoruz. Bakın zamanlayıcı modda çalıştırıyorum. T mod saklayıcısına sıfır bir değerini yükledik. Bakın burada D P T R üzerinden bir değer yüklemesi işlemi yapıyorum. Böyle bir şey acaba niye yapıyoruz? Şimdi bakalım. altmış beş bin dört yüz yetmiş üç desimal değeri. Bunu önceki problemlerde de söylediğim için artık çok detaylı üzerinde durmuyorum. Temel olarak buradaki amacımız gerçek değeri üretmek değil. Size Keil ortamında hızlı bir şekilde sonucu göstermek. Dolayısıyla buradaki değerlere takılmamak gerekiyor. Yukarıdaki hesaplama doğru. Oradaki değerin gerçekte burada olması gerekiyor. Dolayısıyla şimdi buradaki örnek değerimizi dikkate alırsak. Bildiğiniz gibi bu değer on altı bitlik bir değer.
Ben on altı bitlik bir değeri iki tane sekiz bitlik sayıcıya tek seferde yükleyemem. Hatırlarsanız zamanlayıcı sayıcının her ikisinin de hem sıfırın hem birin sekizer bitlik iki tane sayma saklayıcısı vardı. Dolayısıyla bizim temel olarak kullandığımız yöntem neydi? Örneğin bakın hesaplamamızı yaptık. elli dört bin dört yüz yetmiş üç desimal değeri eşittir D dört C dokuz hex. Ben bunları ikişerli olarak bu sekiz bitlik saklayıcılara yazabilirim. Ya da alternatif bir yöntem ya da daha basit bir yöntem olarak doğrudan benim kolayca hesaplamasını yapacağım desimal değeri önce D P T R'ye yazarım ki D P T R on altı bitlik bir saklayıcıdır. Ardından bu on altı bitlik değeri ben hesaplama zahmetine girmeden direkt D P T R'nin low ve high sekiz bitlik saklayıcıları üzerinden doğrudan zamanlayıcı sayıcı sıfırın low ve high saklayıcılarına aktarabilirim. Bu da pratik bir yöntem. Bunu kullanabilirsiniz. Şimdi işin temel noktasına girmeyen ama önemli bu bilgiden sonra burada bakın bizim soruyu çözme stilimiz, yani D P T R üzerinden değerimizi de uygulayalım. Zamanlayıcının düşük ve yüksek sayma saklayıcılarına değerlerimizi yükleyelim. Ve şimdi bu soruda istenen bir şey port iki sıfırın sıfır yapılması. Bunu da yapalım. Ve zamanlayıcıyı başlatalım. Şimdi temel olarak bu örneklerde biz yoklama metodunu kullanıyoruz. Yani ben soruda benden istenen bir milisaniye değerinin geçip geçmediğine yoklama metoduyla bakacağım. Bakın bu yoklama metodu için şu anda burada gördüğümüz jump not bit komutu taşma bayrağını kontrol ediyor ve bize bir milisaniye değerinin geçip geçmediği bilgisini verecek. Şimdi sayma saklayıcılarının değerlerini takip edelim. Bakın T L sıfır artıyor. Girdiğim örnek değer beni kolayca taşma değerine ulaştıracak. Bakın şu anda F F, F F oldu. Bir adım sonrasında taşma meydana gelecek. Taşma meydana geldi. Şu anda bu komutun cevabı, jump not bit komutunun cevabı artık koşulun doğru olmamasından dolayı beni bir alt satıra götürecek. Taşma bayrağını temizledim. Low ve high sayma değerlerini tutan saklayıcılara orijinal değerlerini yüklüyorum. Ve soruda benden istenen bir diğer nokta olan port iki sıfır bitini tersliyorum. Ve bu şekilde tekrardan başa dönüp bu işlemleri tekrarlıyorum. Şimdi bakın burada vurgulamak istediğim nokta şu. Burada zamanlayıcı örneği açısından bunu analiz etmek, buradaki noktaları anlamak bizim bir önceki bölümde gerçekleştirdiğimiz kısımdı. Şimdi burada bundan fazlasını yapmaya çalışacağız. Şimdi dikkat ederseniz bakın bu örnekte tamamen zamanlayıcı mantığı üzerinden örneği kurgulamışız ama mikro denetleyicide yapmamız gereken şeyler var. Dolayısıyla bunları yapıyor olsaydım bu örneği nasıl düşünmem gerekecek? Şimdi işin bu yönüne bakalım. Bunun için bu örneğin Aşağıda yazılmış halini inceleyeceğiz. Evet, bakın bu örneği de hemen incelemeye başlayalım. Bu örnekte bir öncekindekine benzer şekilde zamanlayıcı ayarlarımız tamamen aynı. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. Bunları artık biliyoruz. Zamanlayıcıyı başlatana kadar her şey aynı. Şimdi bu örnekte farklı olan bir nokta var. Bakın devam diye bir etiketimiz var. Zamanlayıcıyı başlattıktan sonra ben bu devam etiketiyle tanımladığım kısma gidiyorum. Şimdi burada bir bilgi var bakın. Burası ana program parçası denmiş. Şimdi burada bunları ana program komutlarını temsil etmesi için N O P komutlarını yazmışız. Burada mikro denetleyicinin yapması gereken belli işler olduğunu ve bu belli işlere karşılık çalıştırılması gereken komutlar olduğunu düşünün. Dolayısıyla bu N O P komutları bunları temsil ediyor. Yani örneğin basitçe örneklemek gerekirse diyelim ki mikro denetleyiciye yedi parçalı gösterge ya da göstergeler bağlı, işte diyelim ki belli çıkışlar, girişler, bunların tamamının mikro denetleyici tarafından o anda denetlenmesi lazım. Çünkü mikro denetleyici çok yönlü olarak, eş zamanlı olarak birçok farklı işi yapması gereken bir yapı. Şimdi dolayısıyla ben ana program komutlarımı çalıştırıyorum bir taraftan. Fakat asıl buradaki bizim temel amacımız neydi? Zamanlayıcıyı kontrol etmek. Bakın zamanlayıcıyı kontrol etme işini de ihmal etmememiz gerekiyor. Dolayısıyla bir önceki örnektekine uygun bir şekilde yine taşma bayrağını benim kontrol etmem gerekiyor. Şimdi bakın burada ona dair bir satır var. Bakın taşma bayrağını ben kontrol ediyorum şu anda. Taşma meydana gelmiş mi? Bu arada sayma devam etti. T L sıfırda C değerine ulaştık. Bakın şu anda taşma söz konusu değil. Dolayısıyla bu komut beni nereye götürecek? T F sıfır T M R etiketine götürecekti eğer taşma meydana gelseydi. Şimdi tekrardan başa döneceğim. Bu arada ben burada jump not bit komutu yerine jump bit komutunu yazdım. Bir önceki örnekten farklı olarak. İki türlü de yapılabilir. Burada hem komutun da farkını görmeniz açısından bu şekilde ele alıyoruz. Şimdi bakın taşma meydana gelmedi. Tekrar başa dön. Yine ana program komutlarımı gerçeklemeye devam ediyorum. Bakın sayma işlemi devam ediyor. Takip edin. Yine kontrol işlemini yaptım. Hala taşma meydana gelmedi. Devam ediyorum.
Bakın yine taşma meydana gelmedi. Kontrol işlemine geldim. Taşma meydana gelmediği için yine başa dönüyorum. Bakın şimdi burada artık yavaş yavaş önemli bir noktanın olduğunu anlamamız gerekiyor. Şimdi böyle bir örnekte ortaya çıkan şey şu. Ben hem ana program komutlarımı işliyorum ama aynı zamanda zamanlayıcıyı da kontrol ediyorum. Temel olarak bunu belli oranda yapıyoruz. Ama niye belli oranda yapıyoruz? Şimdi bakalım. Bakın N O P komutları işlenmeye devam ediyor. Bakın dikkat edin. Şu anda T L sıfırın değerine F F. T H sıfırın değeri de F F. Dolayısıyla taşma meydana geldi. Taşma meydana geldi. Peki ben neredeyim? Ana program içerisinde bir yerlerdeyim. Şu anda taşmayı kontrol ediyor muyum? Hayır. Dolayısıyla ne olacak? Zamanlayıcı saymasını tamamladığı halde ben zamanlayıcının tamamladığını kontrol etmediğim, dolayısıyla bu durumu bilmediğim için ana program komutlarını çalıştırmaya devam edeceğim. Ne zaman ki kontrol işlemini yapmaya gittim, o zaman artık taşmanın meydana geldiğini anlayacağım ve gerekli işlemleri çalıştıracağım. Bakın şu anda kontrol etme aşamasındayız. Dikkat ederseniz saydığı değer sıfır dört. Şu anda taşma meydana geldi. Şu anda taşma bayrağını sıfırladım. Tekrardan saymayı başlatmak üzere başa dönüyorum. Tabi bu arada benden istenen şey bir kare dalga üretmekti. Kare dalga üretme işini de port iki sıfır üzerinden yapıyorum. Az önce sıfır sinyali varsa şu anda tersledim bir oldu. bir ise sıfır oldu. Mantığımız bu. Tekrardan bakın devamla gösterilen noktaya gidiyorum. Özetleyecek olursak bu örnekte yaptığımız şey şu. Herhangi bir mikrodenetleyici uygulamasında bizden beklenen, yani hem ana program parçasını yerine getirmek hem de bir zaman işaretini örneğin üretmek ve bunu denetlemek. Burada bu ikisini de yapıyoruz. Ama önemli bir eksiğimiz var. Bakın burada bir milisaniyeyi biz hesap edip kare dalganın yüksek ve düşük seviyelerinin tam bir milisaniye olmasını sağlamamız lazım. Bakın dikkat ederseniz az önce ne oldu? Ana programın ortasında bir yerlerde aslında bir milisaniye geçmiş oldu. O anda benim kare dalganın seviyesini değiştirmem gerekiyordu. Ama kontrol edemediğim için, kontrol etme ile ilgili komuta henüz gelmemiş olduğum için ana program komutlarını çalıştırmaya devam ettim ve bu anlamda aslında pratik olarak bu örnek özelinde oluşan durumu söyleyecek olursak kare dalganın yarı periyodu bir milisaniyenin üzerine çıktı. Örneğin bir sonraki yarı periyotta da belki bir milisaniyenin yine üzerine çıkacak ama daha belki olumsuz taraf bir milisaniyeyi örneğin on mikrosaniye, yirmi mikrosaniye geçmiş olayım. Belki şimdi daha az geçeceğim. Örneğin iki mikrosaniye geçeceğim veya belki yüz mikrosaniye veya elli mikrosaniye geçeceğim ana programınıza bağlı olarak. Dolayısıyla bakın hem periyodun değeri bozulmuş ve aynı zamanda da duty cycle değeri de bozulmuş bir kare dalga ortaya çıkmış oldu. Dolayısıyla bu arkadaşlar bizi kesmeli çalışmanın mantığına götürecek. Buradaki eksiklik son derece önemli. Dolayısıyla kesmeli çalışmada bu eksikliği nasıl giderebildiğimize bakacağız. Şimdi bir diğer örneğimiz var aşağıda. Ona da bakalım. Bakın bu ders notlarındaki sayıcı örneği. Bunu da kesmeli çalışma durumu açısından analiz edeceğiz. Şimdi öncesinde bunu da yine kesmesiz çalışma durumu açısından inceleyelim. Bakın burada sayma uygulaması yaptığımız için dış dünyadan işaret sayıyorum. Zamanlayıcı, sayıcı uygulamalarında ayrıntılarıyla açıkladık. Sayma işini sayıcı sıfırdan yaparsanız temel olarak port üç dört sizin sayma işini gerçekleştirdiğiniz bit. Şimdi yapmam gereken şey benim sayma işini oluşturmak için port üç dörtten sinyal girmek. Şimdi bakın port üç dördü ben kullanacağım bu örnekte. Hemen başlayalım çalıştırmaya. İlk kısımlarını artık biliyoruz. T-mod saklayıcısına bakın, gerekli değeri yükledim. Sayıcı modda çalıştırıyorum. Mod olarak on altı bit sayma modunu kullanıyorum. Temsilen belli değerler girdim. Kolayca benim işlemin sonucuna beni ulaştıracak. Bakın yine bu örnekte port iki sıfır üzerinden bir çıkış üretiyoruz. Temsilen yapmak istediğimiz şeyi. Şimdi sayıcıyı başlattım. Yine kontrol işlemi gerçekleştiriyorum. Bu örnekte de bir önceki örneğin ilk hali gibi düşünün. Bakın sayma olduğu için dahili darbeleri saymıyorum. Port üç dört üzerinden sayma gerçekleştireceğim. Bu örnekte ekstra bir nokta yok şu an için size söyleyeceğim. Bu örnekte de şöyle bir noktayı anlatmak istiyorum. Bakın memory penceresine bakalım. C bize program belleğini veriyordu. Şimdi bu haritaya özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Bizim klasik kullandığımız forma getirelim. Bakın bu haritaya çok dikkat edin.
Şu anda bakın başlangıç adresinden, yani bizim on altı bitlik adreslerimiz var. sıfır, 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 sıfır adresinden başlıyorum ve sıralı bir şekilde komutlar devam ediyor. Bu nokta önemli. Buna ileride döneceğiz. Dolayısıyla bu örnekte de size vurgulamak istediğim şu an için klasik bir önceki örnekteki mantığa uygun şekilde bakın. Bu satırı sadece şu anda odaklandığımız için dikkate alıyorum. Fakat bu örnek için de aynı şey geçerli. Bir ana program parçası var. Ana program parçasını şu anda göstermedik. Ana program parçasını koyduğum zaman ben yine bu kez sayma değerini gecikmeli olarak yakalama ihtimalim var. Örneğin buna dair hızlı bir cevap vermem gerekiyorsa, hızlı bir işaret üretmem gerekiyorsa bunların gecikmesi durumu söz konusu olabilir. Örneğin diyelim ki çok hızlı çalışan bir sistem var elinizde. Çok hızlı şekilde sayma işlemi gerçekleştirildiği anda bir tepki üretmeniz gerekiyor. Bakın fiziksel dünyada işleminizin gecikmeli olarak çalışmasına yol açar. Arkadaşlar bu bölümde kesmesiz çalışma üzerinde yine durduk. Bir sonraki bölümde bu örneklerin kesmeli çalışmalarına ayrıntılarıyla bakacağız.